Selam, ben Gece. Bu YouTube kanalını yarattım çünkü buna ihtiyacım vardı. Sizin de yok mu? Öncelikle ben bilge biri değilim. İngilizce bilmiyorum. Ama hadi ama ya, kim biliyor ki? Sadece bu kanal benim bu İngilizceyi daha iyi öğrenebilmek için kurduğum bir kanal. Yanlış yapabilirim, yanlış söyleyebilirim. Ama buna ihtiyacım var. Eğer bir tane daha video çekersem o İngilizce olacak. Bu kanal bu yüzden kuruldu. Ve belirtmek istiyorum, ben öğretmen değilim. Sadece İngilizce öğrenmek isteyen biriyim. Ama hadi bu işi yapabiliriz. Hep beraber. Başarabiliriz arkadaşlar. Ben, sen, o, biz yapabiliriz. Yeter ki korkmayalım. Ne demişler? Vazgeçen asla kazanamaz. Ve kazanan asla vazgeçmez. Aa, <laughs> ben bu sözü çok sevdim. Çok güzel. Daha kolay olmasını değil, daha iyi olmayı dileyeceğiz arkadaşlar. Ve son olarak geleceği tahmin etmenin en iyi yolu onu yaratmaktır. Hadi ne bekliyoruz o zaman? Hedefimiz belli. İstikamet ileri. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ve sizin desteğiniz benim için çok önemli. Siz bana yardım etmezseniz ben bunu başaramam. Tekrardan teşekkür ederim. Sağlıkla kalın.